Yaratıkları ait oldukları yerlere yollayacağız işte.
Çin'e gidecek.
Gitmek istemiyorum.
Kutup bölgesine gidecek.
Götürün onları.
Hayır. Panda. Kardeşim hayır.
Uzi de istemiyorum. Elinde yok. Elimizde yok.
Elimizde yok. Elimizde yok.
Elimizde yok.
Elinize vereyim.
Elinize vereyim o zaman. O yok bu yok. Ne boktan şeysin.
İlk defa birini seni gerçekten sevdiğine inandım fakat onu da sevgisi yalan çıktı. Aa.
Selamünaleyküm arkadaşlar, Salataman kanalına hoş geldiniz. Ben Abdülkadir. Arkadaşlar bu videoda sizlere bir duyuru yapacağım. Şu son zamanlarda bayağı bir düşündüğüm bir şey vardı ve sonunda karar verdim. Arkadaşlar kanalı kapatıyorum.
Ben tanımıyorum bu arada gerçekten.
Ben dedi, sana dedi, çocukken arkadaşların için dedi, onlara kola alırdım, dondurma alırdım dedi. Ama babam şu kısmını unutmuş. O arkadaşlarım kolaları ve dondurmaları bitince yanımdan gidiyorlar.
Donate bozuk değil canım. Farklı bir setup'ta olduğum için şu an gözükmüyor. Ekrana çıkmıyor.
Oğlum büyü artık lan. Bak baban yaşlandı. Bu kadar intikamı kim alacak? Korkma oğlum korkma. Erkekler korkar mı hiç? Aslan oğlum benim. Bir ömür babanın adını taşıyacaksın. O ismin hakkını ver.
Sıkıldı ruhum, düşer yine hüzün yüzümden. Avluda oturup bir sigara yakmış Leyla. Hasret dizinde, bir mektup elinde, boğuluyor yine bu sevgi selinde. İzmarit ve
Bu nick ne? Sevgilinle çıkma tarihin mi? Hayır kanka, annemin ölüm tarihi. Ananı sikeyim abi. Full set lan harbiden. Gerçekten full set post.
Te rog să nu te sperii de mine, eu m-am pus să râd ca și un copil. Deci, chiar așa, eu așa mă manică. Sunt foarte tare, râd foarte mult, sunt și un suferă.
Tercihim değildir. But I don't fucking care. I don't fucking care. I don't fucking care.
Ya insanlar burada dertlenmeye çalışıyor. O yedi atıyor. Biri de yapmış burada. TikTok kullanan kaç kişi var şu an diye soru soruyor. Ya baba bir sal ya oğlum. İzleyelim ya bir.
Bültenimizi kapatmadan şehit haberimizi tekrar hatırlatalım. Kocaeli'ye bir
Aa bu kızın galiba şeydi, arkadaşıydı şehit haberi verirken.
kez daha arka arkaya şehit haberi düştü. Şırnak'ta görev yapan, aslen Vanlı olan ve ailesi Gölcük'te ikamet eden askerimiz Kamuran Ablak, Barış Pınarı Harekatı nedeniyle Kuzey Irak'ta bulunuyordu. Ablak görev için gittiği Kuzey Irak'ta geçirdiği kalp krizi sonucu yaşamını yitirdi. Lise sınıf arkadaşım Kamuran Ablak. Bir kez daha söylüyorum, ruhun şad olsun. Gün ortasının sonuna gel.
Oo.